Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomu da yine mutfaktan <laughs> açtım tabii ki her zaman olduğu gibi. Yemek yapıyorum. Ee, bulgur pilavı. Biraz tavuk kaynattım. Suyla bulgur pilavı yapıyorum. Ee, ve biraz da e, havuç pişirdim. Onu yoğurtlayacağım. Biraz da salata yapacağım. Salata malzemesini de bostanda toplayacağım. Birazını yani <laughs> malzeme deyince sanki domates salatalık var. Yani <laughs> kendime şimdi güldüm vallahi. Biraz yeşillik toplayacağım. Bir şeyler şey var, kuzu kulağı falan var. Onları toplayıp bir salata yapmak istiyorum. Havucu da rendeledim, pişirdim. Sarımsak içine sıktım. Yoğurt dökeceğim. Ee, bunun ismini ne diyorlar acaba? Ben yoğurtlu havuç diyorum.
Biraz
Ee, yeşillik bir şeyler toplayayım, salata yapacağım. Gel, gel buraya. Gel kameranın, kameranın Hasan gel. Bak şöyle kuzu kulakları var. Gördün? Soğanları da alayım. Başka burada bir ot yok galiba yiyebileceğimiz. Su kulaklarından da alayım biraz daha. Burayı da gördün mü? Yaprakları daha büyümüş. Bu ne? Çilek gibi olmuş. Çiçek mi acaba? Gel. Seranın içini göstereyim mi? Hiçbir şey yok. Bir bakayım. Şimdi gel, fermuarını açıyoruz böyle seramızın. Çok da kesmeyek de. Dur dur. Sonra da havasız kalmış. Ha bak nane çıkıyor burada. Şunlar da şeydi. Geçen yıldan kalma roka çıkmış iki tane. Alayım bari bunları da salataya katayım. Şöyle. İki tane de rokamızı aldık. Bir tane daha varmış. Bunu da alayım. Hemen tohuma duruyor çünkü bunlar. Gördün?
Hı hı.
Hı. Umarım çekim yapıyorsundur.
Ya.
Tamam. Burada hepsi kuzu kulağı. Biraz daha sökeyim. Birazdan da öyle yenir. Hepsini salataya koymayız. Değil mi?
Hı hı.
Çok güzelmiş ama. Bak burada çiçekler açmış, gördün? Açacak yani. Bu ağacı bu yıl elma yok bunlarda galiba. Fazla çiçek yok çünkü. Önceki yıllarda oluyordu. Bunda da yok, gözükmüyor. Yapraklar yeni açıyor bakalım. Bu da karelimiz. Güzel olmuş ama. Umarım. Bak böcekler, şeyler var. Sinek, şey, karıncalar tırmanıyor. Umarım güzel gider her şey.
Bir de bazı yabani otlar var yenmeye, biz onları bilmiyoruz. Burada da bir sürü otlar mesela oluyor. Burayı göster. Şunu mesela ben internette gördüm, yiyorlardı ama ben cesaret etmiyorum.
Şeyde.
Tamam.
Biz bunları aldık.
Topladık Hasan'la beraber bahçede.
Şimdi içeri getireceğiz. Biz bunları topladık.
Heh.
Annemle.
Salata yapacağız.
Hı hı.
Ben salata yapacağım şimdi. Bulgur pilavıyla güzel olur.
Ve ben oturacağım.
Sen mi ne yapacaksın?
Oturacağım.
Sen otur. <laughs> Hadi. Ben çektim, salataya başladım. Yeşilliğimi getirdim suya. Böyle soğanları temizledim. Sirkeli suya da koyuyorum. Böyle tuz da atıyorum. Tuzun da amacı salyangozlar falan yapışıyor, yumurtası falan oluyor. Onlar döküyor. Tuz çok işe yarıyor konuda. Biraz bekleteceğim birazdan. Hemen hemen faydası oluyor. Biraz tuzla bekleteyim, sonra da yıkayacağım. Sonra da salata, karışık bir salata yaparım. Bahçede çalışma devam ediyor. Buraya destek yapacağım. Çok e, hı hı.
Orta çöküyor.
Demirleri çok böyle uyduruk diyelim. Mecbur bir destek gerekiyor oraya. Yağmur yağdığında çöküyor değil mi? Ağırlık çok olunca.
Evet.
Böyle fidelerimizi alacağız bugün. Kim yapacağız? Ama böyle iyi oldu. Hiç olmaz. Hı?
Hı hı.
Düşmez.
Tamam, bir şey olmaz artık.
Hadi eline sağlık. Bahçe tamiratımız tüm hızıyla devam ediyor. Bahçe burayı da böyle çeviriyoruz. Buraya, bu ağaçların altına da bir şeyler dikeceğiz bu yıl. Şöyle göstereyim. Kenardan böyle. Böyle. Burayı da çeviriyoruz. Bostan yapacağız vallahi. Bu yıl bostan büyüyor. Gittik çitil aldık. Şöyle fasulyeler var. Üç tanesi altı pound'tı. Ee, bahçe malzemesi elinde. Üç tane domates aldım. İnşallah olurlar. Şöyle cins bir yer domates. İki tane biber. İki tane de salatalık aldık. Buranın altına dikeceğiz. O yüzden de burayı böyle kapattık. Sera gibi yaptık. Dom- e, fasulyeleri oraya dikeceğiz. Çünkü fasulye dışarıda da oluyor. Hiç sorun olmuyor. Ama e, salatalıkla domatesi buraya dikeceğiz. Domatesler de buraya. Domatesler de buraya dikilecek. Salatalıklar da buraya. Biberle salatalık da buraya dikilecek. Öyle. Bakalım. İnşallah da olur da yeriz.
Her yer yine kuzu kulağı bildiğiniz gibi. Yine buralar bildiğiniz gibi. Hay Allah. Soğanları da çapaladık. Otlarını temizleyince sanki biraz şey oldu. Gürleşti. Bu da, bu da marul kökü içerideydi, getirdim buraya diktim. Her şeyi değerlendiriyoruz böyle. Kutuları falan. <laughs> Tevfik de hararetli hararetli çalışıyor. O söktüğün nedir? Kuzukla mı yine?
Hangi?
O kürenin üstündeki çiçek mi?
Neden? O senin çiçeğin de bir yere dikmemiz lazım.
Hmm.
Nereye koyacağız?
Köşeye böyle yap. Sorun olmaz. Orada boşluk kalmış ya. Olmaz mı orada?
Bakalım, olabilir.
Köşede olur, sorun olmaz. Ön taraf da olabilir. Her şeyi kuzu kulağına döndüren aile. Tevfik çalışıyor ama ben üşüdüm. Vallahi hava çok soğuk. Hiç dışarı çıkacak gibi değil. Ben içerideyim. O da orada çalışıyor. Dışarı böyle güneşli, daha aydınlık işte havanın akşam geç olmasına rağmen öyle aydınlık hava da güzel <laughs> görünüyor. Şimdi ben oturayım biraz bir dizi bizimi açayım, izleyeyim. Sizlerle de görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Başka bir zaman, başka bir videomda görüşmek üzere. Son, başka zaman da bahçenin tamamlandığında çekeceğim. Umarım her şey istediğimiz gibi olur da bu yıl domates yeriz. <laughs> Domates, biber, salatalık deneyeceğiz bakalım. Buranın mevsiminde olacak mı? Kendinize iyi bakın. Like yapmayı ve yorum atmayı, subject yapmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın.